Arkadaşlar sizlere bu hafta borsada neyi yapacağımı, neler yapacağımı takip edeceğim arkadaşlar. Size söyleyeceğim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani eskiden yıl düşük değerine gelen kağıtları takip ediyorduk ya. Bundan sonra da arkadaşlar bunun tam tersi olan yıl yüksek değerindeki kağıtları takip edeceğiz. Direnç bölgelerini takip edeceğiz. Mesela ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunların yanına yıl düşük ve yıl yüksek diye yazacağım. Yarın akşam paylaşacağım. Yarın evdeyim. Yarın işe gitmeyecekmişiz arkadaşlar. Yarın iş olmadığını söyledi. Babam aradı. Yarın işe gitmeyecekmişim. Yarın müsait olduğum zaman arkadaşlar veya biraz sonra arkadaşlar yıl düşük fiyatları bunlar arkadaşlar. Yıl yüksek fiyatlarını da yazıp arkadaşlar direnç bölgelerini falan bulacağım BIST 30'un. Grafik olarak baktığımız zaman ise arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar 4 saatlik hareketli ortalamadan takip etmemiz gerekiyor. Bakın daha önce de ben gösterdim bunu. Endeksimiz arkadaşlar 4 saatlik hareketli ortalamanın altında kapanış yapmadığı sürece yükselecektir. Şu şekilde göstereyim bakın arkadaşlar. 4 saatlikte bakın 11.000, 11.300'ün oradan stop oluyor. Tekrar buradan aldırıyor. Buradan al geliyor. Bakın 11.100'ün oradan stop oluyor. Sonra tekrar 10.400'ün oradan al geliyor. Sonra aşağı düşüyor. Sonra arkadaşlar 10.300'ün oradan arkadaşlar yukarı yönlü kırıyor. Görmüş olduğunuz gibi kaçtan kırıyor bir dakika. Burayı tekrar koyalım. Bakın burada. 10.339'da arkadaşlar yukarı yönlü kapanış yaparak hareketli ortalamanın üstüne çıkıyor. Net söyleyeyim arkadaşlar. 10.765'in altında kalmadığı sürece arkadaşlar hiç kimse borsa düşecek diyemez. 10.765'in altında kalmadığı sürece hiç kimse borsa düşecek diyemez. 4 saatlik hareketli ortalamadan takip edeceğim. Halka arzı takip edeceğim bu hafta arkadaşlar. Ve bu hafta arkadaşlar bir de sattığım hisseleri aşağıdan almaya çalışacağım borsamız düşerse. Yani arkadaşlar dediğim gibi daha bakın hareketli ortalamamıza 4 saatlikte de stop bölgesinde daha %1,5 var. Hareketli ortalamanın altında kalmadığı sürece hiç kimse borsaya düşecek diyemez. Yukarıdaki hedefimiz arkadaşlar 11.200 şu an için 11.200'den sonraki hedefimiz 11.500 olacak. Hedefimize yüzde kaç var bir de ona bakalım.
Hedefimize arkadaşlar 2.76 var. Borsa 12.000 olacak, 13.000 olacak, 14.000 olacak diyenlere hiç kimse inanmasın arkadaşlar. Burada amaç arkadaşlar 4 saatlik hareketli ortalamadan takip etmek ve 4 saatlik hareketli ortalamanın altında kapanışı yaptığı stop olup aşağıdan almayı beklemek arkadaşlar. Bunu asla ama asla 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 unutmayın. 4 saatlik hareketli ortalamanın altında kaldığı an borsanın pili bitmiş demektir arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. Bak ısrarla tekrarlıyorum. 4 saatlik hareketli ortalamanın altında kalmadan, ama bak tekrar tekrarlıyorum. 4 saatlik hareketli ortalamanın altında kalmadan hiç kimse borsaya düşecek diyemez diyorum ve arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.